Merhaba değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Ee, yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bu videomda distribütörün e, burç arızasını göstereceğim size. Bunun için distribütör değiştirmenize gerek kalmayacak. E, bu ateşlemede sıkıntı yaratabilen bir problem. Burç dediğimiz olay şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu orta bölümde görüyorsunuz sarı bir burç var. Bu zamanla distribütörün dönmesi nedeniyle bu burç ister istemez özelliğini yitiriyor. Bunu sökmek çok basit. Arkada iki tane perçin yeri var. Bu perçinleri attırdıktan sonra bu burç çıkıyor içerisinde. Bunun biraz daha kalınlığı, örnek distribütörün miline göre, şu miline göre bir burç yaptırabilirsiniz sarıdan. Sonra yeniden perçinleyip yerine takabilirsiniz. Şöyle göstereyim size boşluğu. Ne kadar boşluk olduğunu siz görün buradan. Görüyorsunuz. Bu boşluğun olması ateşlemede bazen arızalara sebep olabiliyor. Aracın cansız çalışması veya e, ateşleme sisteminde sıkıntı yaratması olabiliyor. Çok zor bir şey değil. Bunu kendiniz de değiştirebilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz. Sadece tornacıyla işiniz olacak. Saygılarımla.